Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Castle Clash Kale Savaşı. Ve arkadaşlar bugün yapacağımız şey, evet, ne olduğunu biliyorsunuz. Aslında bilmiyorsunuz çünkü ben daha kararlaştırmadım. Ama başlıkta bir şey olabilir. Yani aslında benim aklımda olan şey arkadaşlar normal bir şekilde takılmaktı. Yani takılmak dediğim açmadığım şeyleri video içinde açayım. Bir şöyle keyifli bir video olsun diye düşünmüştüm. Öyle bir video amacında tabi şuna tıklayabilirsem, bu değil, bu değil, bura değilmiş, şuraymış. Hop. Yumurta kırma yapacağız arkadaşlar biraz. Bunun adı neydi? Ben yumurta kırma diyorum da. Yumurta, evet. Yumurta kırma efsanesi yapacakmışız. Sonuna efsanesi ekleyince bir güzelleşti. <laughs> Evet, şöyle. Nasıl yapacağım? Böyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dur 5. O 5'i koymayacağım ya. Koymayacağım çünkü aslında koysam mı? İleriki zamanlarda düşünürüz. Boom. Evet, gelmesini istediğim arkadaşlar tutuşturma taşı sandığı. Bu işimize yarayacak ileriki zamanlarda. İleriki zamanlarda değil, hep yarayacak. Pet esansı, evet. İsmi de okuyabilsem bu pek yani hıçkırık tuttu. <laughs> Videoya başlar başlamaz ne ya. Zenit taşı da, taşı sandığı da işimize yarayabilir ama yani bunu ünvan yetenek ile savaş yeteneği rozeti işimize yarayacak zaten. Onlar da lazım. Yani buradakilerin çoğu demeyeyim de hani şöyleleri, kale sandığı falan filan. Bunlar işimize yarayacak. Mesela şu efsanevi kahraman. Yani hani olsa da olur olmasa da olur seviyesi diyebilirim. Tabii şu da aslında bu kötü ya. Bunlar kötü. Bu ikisi kötü. Tamam. Bu ikisi bana göre kötü arkadaşlar. Yani yeni başlayanlara göre aslında ideal bir şey ama bizim için kötü. Her neyse kırıyorum. 3 yani üçer üçer. Abi basamıyorum. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Bende mi bir şey var? Yo. Allah Allah. Neden öyle oldu hiç anlamıyorum. 10 tane de bir tanesinde hep altın yumurta geliyor. Zaten biliyorsunuz güzel güzel. İdare eder Zenit. Yani hani. Bu sefer iyi bir seviyeyle geldik ve altın kırma. Evet. Altın yumurta kırma. Altın kırma ne lan?
Arkadaşlar telefonu mecburi elime almak zorundayım. Elime almadığım zaman basmıyor. Aa, kötü geldi. Şuna bas. Şunu, şunu, şu, şu ve şu. Şu ve bir daha şu. Güzel. Abi. Bunu canlı yayında açmak isterdim. Ama canlı yayın şu anda yapamıyorum. Ve yapacağım. Yakın bir zaman içinde yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Alt taraftan Twitch kanalımızı takip ederseniz mutlu olurum. Twitch üzerinden canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. Güzel. Hadi bakayım. İlk ortadakini kırmıştık. Şimdi de soldakini kırmak istiyorum. Altın yumurta ödülleri de üst taraftakiler. Diğerleri de normal ödüller. Yani biraz daha güzel şeyler olsaydı daha mutlu olabilirdik diye tahmin ediyorum. Bir de biraz daha hızlı olsaydı mesela. Abi iki tane aynı şey. İki kere üst üste aynı yumurtayı kıracağım bakayım. Cidden farklı şeyler çıkıyor ama. Güzel. O işimize yarar. Tabi bunların... Abi, hadi bakayım. Ve son. Bu sefer de sağdakine. Kötü. Yani çok kötü değil ama çok da iyi değil yani. Ya bu keyfiyen bir video oluyor arkadaşlar bana göre. Ve bu videoyu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Öyle. Beğenin. Beğenin. Bu videoda ya da 20 like ve üzeri gelirse Castle Clash'a devam. Bir önceki videoya çok hızlı bir şekilde 21 like geldi. Ve bu benim için de güzel oldu. Şu anda da yeni videosunu çekiyorum zaten. Çekebildiğim ortadaki ya. Çekebildiğim kadar hızlı bir şekilde yeni videoyu da size ulaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane fazladan koyacağız galiba. Ve boom. Abi şu anda rastgele açıyorum. Hangisi gelirse artık elime ilk. Ve altın yumurta değil. Bundan sonraki altın yumurta. Ve bir tane alalım. Ve sağdakini istiyorum. Az buz idare eder en azından. 51 ne? 51 ne? Dolduruyormuşuz az kalsın. Ama tabii hepsi aynı şey olacağı için 51'lik görünmeyecek. 8000 pet şeyi güzel. Yani işimize yarayacak şeyler de var, yaramayacak şeyler de var tabii ki de normal olarak. <clears throat> Ama çoğunluğu işimize yarayacak. Hem de bayağı. Şunu da sizle birlikte yapayım dedim. Belki bir şey gelir. Hani bir mutlu oluruz hani oyuncular adına. Hani. Ama olamıyoruz işte.
Para istiyorlar olabilmemiz için. Evet, bunları da videoda açmak istedim arkadaşlar. Sizinle birlikte. Yani hediye paketi açılımı ve yumurtaları şey yapma videosu. Adını unuttum. Seni sat. Sat seni. Sat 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 sat. Bunlar aslında pek önemli değil. Ama yani o yüzden kalsın bana göre. Şu da hani yani bunda da aslında tek neydi? Kırmızı öz müydü? İsmini unuttum. Sol alttaki sandık bize lazım. Onun dışındakiler fazla da lazım değil. Kırığımız var. Onun rozetimiz de ideal bir seviyede var. İdi. Onu boş ver ya. Burayı boş ver. Burada aynı şey aslında. Burayı da boş verebiliriz. Arkadaşlar Destansı kahraman kalıntısındaki seçim kutusunda buradakilerden hangisini seçmemi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Hem de çok güzel olur. Bu arada cidden güzel olur ha. Mesela hangi karakter olabilirdi ki? İkileyeceğimiz bir karakter yok ki burada. Ah be, olsaydı çok iyi olacaktı abi. Neyse, şu petleri açacağız. Bunu açacağız malzeme. Bir gözden geçiriyorum. Bir sıraya koyuyorum kendi aklımda. He, tatil hediyesi. Bunu videoya ayırmıştım. Sevgililer günün kutusu. Yani bunu hızlıca açmak istiyorum. Şu kartın adını yine unuttum. O karttan çok ihtiyacımız vardı. Ve güzel geldi aslında. Yani bana göre ideal. Bunu komple açalım. Güzel. Hadi bakayım. İlkten bir elmas geldi, güzel bir elmas. Ama sonradan sapıtacak ve gelmeyecek. Ben oyun seni tanıyorum artık. Lanet olsun adamım. Aa, yerim mi kalmadı? Az. Birazdan boşalacak yer de. Tamamıyla. Yani şunu şöyle yap. Bir daha devam ettireceğim. Neredesin lan? Neredesin? Kör mü oldum? Heh, buradaymış. Nasıl yani? Bunu açamazsın. Bu eşyanın max depolayacağı. Nasıl lan? Allah Allah. Ha, hangi eşya? Bir dakika, o da var. Şimdi neyse, onu geçemeyeceğim. Çünkü bir sonrakilerde de o olabilir. Ha, mavi kitap. Mavi kitap, evet. Şöyle. Maalesef ki böyle yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bir 1K falan satsak yani en azından şey yapar. Sandığı tamamıyla açmamızı sağlamasa da <clears throat> sesim bozuluyor ya. Şöyle yapabiliriz.
Muhtemelen artık izin verecektir. Evet. Evet. Üçer üçer veriyormuş zaten. Güzel, iyi bir miktarda satmışız. Ama çok az kırık vesaire oldu ya. Neyse şunları da harcayalım ha. Hop bum. Yani. Şu ne? Burada iki tane karakter işimize yarayabiliyor. Hepsini hızlıca açtım ve iki tane karakter de geldi. İstediğim iki karakter. Rün ustası ile diğerini unuttum. Gezgindi galiba. Buradan sağdan ikinci işimize yarar. De buradakileri biz hiç kullanmıyoruz. Evet, sağdan ikinci dedim. Sağdan ikinci iki tane geldi. O da güzelmiş. Papa, papa, neredesin? Bunu açacağım direkt. Çünkü çok şey yani seviyesi düşük. Bu da aynı. Hiç bakmadan açıyorum abi bunları. <clears throat> Depomuzdaki alan azalsın. Amacım da o. Bir nevi. Bunu direkt açalım ve boom. Ha, hiper güç verir. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yalan yok. Yani burada da aslında hiçbiri işimize yaramaz zaten. Artık yani bir zahmet. Bu arada arkadaşlar Zefrika videosu gerçekten de iyi izlendi. Teşekkür ederim. Ya iyi izlendi derken direkt izlediniz. Teşekkür ederim yani. Ve bu videonun da altına arkadaşlar istediğiniz bir video tarzını veya da istediğiniz bir videoyu söylerseniz mutlu olurum. Öyle. Devam ki. Burada da aslında pek bir şey yok ya. Ben bunu niye açtım ki? Boş boşuna yer kaplayacak. Yani 75'sin güzelim ama bayağı yani. Aslında işimize yarayabilir ha. Buradakilerden bir tanesi mi iki tanesi mi ne bize daha önceden lazımdı, kullanamıyorduk. Seviyesi düşük ol. Oo, yani. Hızlıca kullanalım arkadaşlar. Video içinde de en azından bir şeyimiz olmuş olur. Bu videoyu beğenip paylaşın ha. Paylaş. Videoyu beğen. Beğen. Uf, bir önceki videoda kısık konuşmuşum. Neden bilmiyorum. Kısık konuştuğum için videoyu renderlarken fark ettim ki sesim hiç güzel gelmemiş. Hiç gelmemiş hatta. Bunu da tek tek açıyorum. Bu yani idare eder. Yani ihtiyacımız yoktu fazla. Senden de yoktu ihtiyacımız. Ne? Hayal kırıklığına uğrattılar beni. Beni hep hayal kırıklığına uğratıyorlar. Bunların hepsini kullan direkt. Direkt, direkt, direkt.
Hızlı aç. Bu ne? Oo, 7 ve 8. seviye. Buradakilerden bazıları işimize yarayabilir. Tek tek açacağım. Neden? Çünkü bilmiyorum. <laughs> Her neyse. Evet. Yani idare eder şeyler geldi bana göre. Bir de labirent sandığı var arkadaşlar. Ben bunu da hani açsam mı açmasam mı da kaldım. Yani pek ihtiyacımız yok. Abi bu sandık ne kadar çok birikmiş. O sandığı açarken videoyu hızlandırabilirim ha. Yani yalan yok. Buradan hangisi gelirse işimize yarar. Sağ üstteki ve tam ortadaki ve sol alt köşedekinin ikincisi işimize yarar. Yani cidden yarar bu arada. Yeter artık yani. İdare eder o. Yani yerine göre bize lazım değil. Evet. Bundan da ihtiyacımız oluyordu ve güzel. Bu iyi. Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Kaçınmasından dolayı arkadaşlar işimize yarıyor ve bu da bize lazım olan nişandı. Nişanlardan birisiydi. İyi oldu. Bir de sol alttaki gelsin. Hadi hadi. Oy, nefessiz kaldım. Nefessiz kaldım. Buradakiler 7. seviye direkt açıyorum. Ha, iyi, idare eder. <laughs> Hepsine de idare eder diyorum yalnız. Bunları da löp diye açıyorum ve 3 tanesi de direkt açıldı. Bunu da löp diye açıyorum. Boom. Oo. Oo, oo, oo. Bunu açmayacağım. O beklesin beni. Bunda neler vardı? Bunların hepsini direkt açıyorum. Evet. Yani gelecek şeyler belliydi zaten. Bunu da direkt açacağım arkadaşlar. Çünkü yani beklememizin bir şeyi yok. Anlamı yok. Bunu da direkt açıyorum. Çünkü bunun fazla şeyi yok. Önemi yok. Bunun da yok. Aç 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 aç. Direkt. Ama bunun idare eder. <laughs> Bir heyecanlandırdım, bir yükselttim. Sol alttan ikinci olan karakter gelirse çok iyi olacak bizim için. Ve zaten ooo, ben direkt hızlı aç yapıyorum abi. Abi gelmiyor. Bir tane geldi. Nasıl? Her karakterinki geldi neredeyse. Bizim istediğimizin bir tanesi geldi. Burada da seçiliyor mu? Aynen, bu seçmek için. Biz neyse onu geçiyorum şimdilik. Oo, 8 ve 9. nişan seviye. Li nişan. Abi burada bayağı bir işimize yarayacak şeyler var. Abi sol üstten yani Ortadaki şu anki ortadaki sıranın en soldaki işimize yarayacaktı bizim. Bir de onun 9. seviyesi de var. Hadi oğlum lütfen o gelsin. O bizim işim. Ne? Abi o lazım, o lazım bize. Bu da lazımdı gerçi. Abi burada geleceklerin neredeyse hepsi bize lazımmış. Kaçınma %8 arttırır. Kahraman kaçındığında 2 saniye için bla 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 bla. Güzel. Hadi. Aa! Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Ya. Olmadı. Kötü oldu bak. Bunları hızlıca kullanalım. Aslında yer kaplayacak bunlar. Yer kaplıyor muydu? Bilmiyorum, unuttum. Cidden unuttum. Bunu es geçmiştik. Şunu es geçtik. Bunu es geçmedik. Şimdi hemen kullanalım. Es geçelim şimdi. <laughs> Hiçbir anlamı yok arkadaşlar şu kartları açmamızın. Bu kartları açmak istemediğim için direkt açmayacağım zaten. Burada petler var. Bunları video dışında açarım. 150 tane boşu boşuna vakit kaybetmeyelim. Ama reis sen var ya, seni açarım. Ama seni de açacağım. Evet arkadaşlar, bundan sonraki yerler biraz hızlandırılabilecek. Biraz değil, bayağı hızlandırılacak. O yüzden haberiniz olsun. Ben direkt bunu açıyorum. Ve boom. Evet arkadaşlar, bize bayağı bir kule şeyleri vardı zaten. Ama onları daha çok getirttiği için yapı stili diyelim. Şöyle yapalım. Bu zaten maksimumdaydı. Bu da maksimum. Bu da hop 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 hop. Yükseltebildiklerimize bakacağım direkt. Çünkü bayağı bir yükseltemediğimiz varmış. Onu anladım. Direkt geçiyorum. Tekrar aynı yere giriyoruz. Tabii şunun tutuşturma şeyi var ya. Bu bayağı bir geldi bize yine. İyi. Onun bir zararı yok bana göre. Ben öncekinde şeyi unuttum. Bakmayı unuttum. Direkt kapattım yanlışlıkla. Neyse buna bakacağız ama diyeceğim de bunda da zaten gelecek şeyler belli. Burada kitap bize çok lazım şu anda. Hiç kitabımız kalmadı. Kitapsız kaldık. Şöyle göstermek istiyorum tümünden. Ve gördüğünüz üzere 477 tane ve burada bayağı bir geleceğini düşünüyorum.
Bayağı bir kitap geldi. Bir de yeti yenileme kutusu diyebilirim. Her neyse, ama diğer şeyler zaten bize gelecek ve lazım olacak şeyler de ileride. Her türlü lazım olacaklardı. Yani bayağı bir oldu en azından. Bakalım, hatta 14.000 olmuş. İdeal. Hani hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum yani. Ya bunları da hemen açalım. Çünkü yani bekletmemizin bir manası yok onlara. Bunları da aynı. Ama güzel. Güzel. Her birinden 60'ar tane veriyor. Bu bence güzel. Bu petlere gerek yok ve kaldığımız yerden şuradan devam edelim diye düşünüyorum. Burada 30 kitap veriyorsun. Diğerleri zaten işimize yarayacak. Yeti yenileme şeyi veriyor. Yani pek de önemi olmasa da en azından hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Ve bu video umarım zevk almışsınızdır. En azından eğlendirebilmişimdir arkadaşlar. Neyse, şuna da hızlandıralım. Hemen geliyorum. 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 Evet, fazla hızlandırmama gerek kalmadı. Hemen bitti zaten. 90 tane, 98 tane vardı. Yani burada da bunlar işimize yarayacak elbette. Düdüt düdüt. Bunları da hemen açalım. Dur ama şuraya bir bakmak istiyorum. Ne var burada? 2 saattir gözüme çarpıp çarptı. Aa, bu gelmiş. Bir de kraliçe arı gelmiş. Güzel güzel. İşimize yarayacak. Yani fazla olmasa da ideal bir şekilde yarayacağını düşünüyorum. O bir 45'er tane yeti yenileme kartı. 450 tane kırmızı. Neydi ismin? İsmini unuttum. Kırmızı öz müydün sen? Unuttum. <laughs> Dur bakacağım. Neredesin sen? Neredesin? Buradasın. Oo, kırmızı kristal imiş. 2,5 milyon daha çok geleceğini düşündüğüm için daha çok çıkacağını bir yerden de olsa şimdilik kullanmayacağım. Ama şunları kullanabiliriz. Zaten olan şeyler geldi. Yani fazla ihtiyacımız olmayan şeyler geldi. Ne düşünüyorum? Bir de yeni bir şey daha geldi sanki. Allah Allah. Abi yeter. Yeter. <laughs> Allah Allah. Dönüştürülmemiş kret görmekten ben bıktım. O görünmekten bıkmadı arkadaş. Evet, bayağı bir işimize yarayacak şey çıktı aslında buradan da. Yani hiç yoktan iyidir şahsen. Yine kretler geldi. Diyeceğim de hangileri vardı hangileri yoktu. Onu hatırlamadığım için bir şey demeyeceğim. Ve tüketilebilir. Abo. 95 falandı filandı.
Ha, bu şu işimize yarayabilir hani. Bu da işimize yarayacağını tahmin ediyorum. Başka da bir şey yok. Ben bunları video dışında kullanırım zaten. Onların pek bir önemi olmadığını düşündüğüm için kullanmayacağım video içinde. Bir de abi. Reis neredesin? Yanlış yer. Reis neredesin? Reis. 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 Lan. Öldün mü? Aha burada. Ve takas. Bunu videoya sakladım. Sırf videoda geliştirebilmek için sakladım arkadaşlar. 75 tane ile bir seviyede atlatamıyoruz abi. 5 tane ile. Yani bu Lavanica'mıza çok olmasa da etkisi oluyor. Gerçekten kostümün her zaman bir etkisi oluyor. Bir artısı oluyor. Yani hemen bir kostümü şey yapacağım. Bakacağım kaç veriyorsun. Ha, saldırı 1275, vuruş oranı 480, 480'e 120'ye, SP'yi 31.000 arttırıyormuş ve kritik dayanıklılığı, <laughs> nefret ediyorum şu kelimeden. Dayanıklılığını 120 arttırıyormuş arkadaşlar. Yani her türlü bizim işimize yarıyor. Fazladan özellik oluyor. Yani zaten lazım olan bir karakter Lavanica bize. Yani böylelikle daha bir kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bir de Lavanica'dan 3 tane var. Şunu da biraz yükseltelim arkadaşlar. Değil mi? Yani bir zararı yok bence. Ama bu kadar da değil yani. Nereye kullanabilirim ki başka? Başka kullanabileceğim bir yer yok. Bunları da yapmam ya. Bunu zor yapacağım gibi onu. Ama maalesef ki bir seviyede atlatmak istemiyorum. İstemiyorum. Boş boşuna. Şimdi ihtiyacımız yok çünkü Lavanica'dan muhtemelen bir sürü olması gerekiyor ki onu bayağı bir atlatalım. Arkadaşlar yorumlarda Lavanica hakkında, özellikler hakkında saldırı mı çıkmalıyım? Yani gerçi kaçınmaya ihtiyacı yok. Ölmeyen bir karakter. Muhtemelen saldırı çıkmam gerekiyor. Bunu fulllemem gerektiğini düşünüyorum ben. Siz nasıl düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Ona göre bir şey hazırlayabiliriz. Ve arkadaşlar dediğim gibi canlı yayınlarımız Twitch üzerinden başlayacaktır yakın bir zaman içinde. Az kişi izlese de ben yine de başlayacağım canlı yayınlara. Yani 1-2 kişi bile izlemesi benim için yeterli olacaktır. Ve belki canlı yayınlarda güzel bir şey yapabiliriz. Hani güzel bir şey. Anlatabildim mi? Yani sadece şunu gösterebilirim. Yani güzel bir şey çıkabilir. Evet, şunu da hem kullanmış olan. İyi iyi. 14.000 ya. İyi iyi iyi. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Kısa olmuş olabilir biraz ama en azından kısa ve öz oldu arkadaşlar. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. 20 like üzeri gelsin. Yenisi gelmeye çalışacak ve video fikri de önerirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.